Neredeyiz? Eskişehir'de File Market'ten alınabilecek en sağlıklı şeyleri beraber seçiyoruz. Salata yapmaya üşenenler için temizlenmiş, ayıklanmış, yıkıyorsunuz ve tüketiyorsunuz. Yeşillikler, kuzu ayıklanmış, temizlenmiş. Gördüğünüz gibi sadece yıkayacağınız ıspanak kesinlikle alınabilir. Donmuş meyvelerimizden vişnemiz, frambuazımız, çileğimiz ve karışık meyvemiz var. Yaz geldi. Hemen bunların hepsini smoothie bız yapıp kullanabilirsiniz. Hibiskusu, limonu özütünü çocuklar için bence kullanabilirsiniz. Yazın en güzel içeceklerinden ve sağlıklı içeceklerinden biri olabilir. Bir Antakyalı olarak şu anda size ne önereceğim? Humus. Bir sürü çeşidi var. Bulabileceğiniz en temiz içerikli humusu buradan alabilirsiniz. Ara öğünlük toplar, fiyat performans çok iyi. İlk sırada alacağınız kuru meyve dut kurusu. Bol tahıllı ekmeğimiz, çavdarlı, tam buğdaylı ve benim en sevdiklerimden siyez ekmeğini burada bulabilirsiniz. Benim de en sevdiğim sebze meyve reyonundan avokado ile mango da alabilirsiniz. Fiyat performans bence gayet iyi. Karışık sebze ve meyve sularından favorimiz yeşil olan. File Market'i ben çok seviyorum. En kısa zamanda mutlaka uğrayın.